Sekreter Seda hoş geldiniz. Bacım bir sesli mesaj bırakacaktık. Evet buyurun nereden arıyorsunuz? Gaziantep'ten arayayım. Sinyal sesini bekleyiniz ve mesajınızı bırakınız. Sinyal sesini bekleyin. Mesajı bırakıyorum. Erkan anahtarlar boltun altında kalık ve narah. Lütfen bir daha tekrarlar mısınız? Erkan Erkan anahtarlar boltun altında kalık ve narah. Olmadı beyefendi kelimeler anlaşılmadı. Bir daha tekrarlar mısınız? Hocam tekrarlayık işte? Koltuğun altında balık ara araktar araktar. Araktarlar koltuğun altında balık ara. Lütfen kodlayarak söyler misiniz? Hocam araktarın sağa değeri kodlayayım. Araktarlar koltuğun altında araladım. Ara, Üzgünüz. Kaydınızı alamadık. Lütfen bir daha deneyiniz. Teşekkür ederiz. Araktar ve araktar